At onu, attı, gol! Gol Ogün! Gol Ogün! Bravo, bravo! Kazanacağız dedik, kazanacağız!
Ulu Önder Atatürk, sporculara olan inancını, "Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim" sözüyle anlatır. Başarılı bir sporcuyu kariyerinde zirveye taşıyan temeller bu özellikler sayesinde atılır. O da bu sayede adını futbolun unutulmazları arasına yazdıran bir efsane. Ogün TEMİZKANOĞLU. Ogün TEMİZKANOĞLU, başarısının sahip olduğu üstün zekası, çevikliği ve en çok da yüksek ahlakından geldiğinin bilincinde olan büyük bir isim. Yıldız sporcunun futbol kariyeri doğduğu topraklarda Almanya'da başladı. Daha sonra ülkesine dönen Yıldız, 1989 yılında 10 yıl boyunca top koşturduğu Trabzonspor'a transfer oldu. Trabzonspor'da başarılarla geçen bu 10 yılda oynadığı 340 maçta tam 137 gole imza attı. Kaleleri havalandıran efsane gollerin sahibi TEMİZKANOĞLU, 1999 yılında bu sefer başka bir büyük kulüple Fenerbahçe ile 2003 yılına kadar sürecek bir sözleşme yaptı. Başarılı futbolcu dahil olduğu tüm takımlarda olduğu gibi üstün performansından asla taviz vermeden oynadığı 128 maçta 28 golü kaleyle buluşturdu. Ayrıca Sarı Lacivertli takımda 2000-2003 yılları arasında kaptanlık da yapan savunma oyuncusu, bu esnada devam ettiği milli takım kariyerine 76 maçı sığdırmayı başardı. 2003 yılında Konyaspor'a transfer olan Temizkanoğlu'nun buradaki kariyeri kısa sürdü ve bir yıl aradan sonra Akçaabat Sebatspor bünyesine dahil olan başarılı sporcu, 2005 sezonu sonunda futbolu bıraktı. Her başarılı sporcunun hanesinde büyük ödülleri vardır. TEMİZKANOĞLU, 1991 yılında Türk milli takımıyla katıldığı Akdeniz oyunlarında gümüş madalya kazandı ve yaşattıkları bu haklı gururda büyük bir rol oynadı. Milli formayla tam 5 gol atan efsane sporcunun kariyeri futbolun ardından teknik direktörlükle devam etti. 2012 yılında Bayanlar A Milli Takımı Teknik Direktörlüğü görevine getirilen milli futbolcu, aynı zamanda 2009 yılında 19 yaş altı erkek milli teknik direktörlüğü de yaparak takım yönetimindeki başarısını da kanıtladı. 2013 yılında Gölcükspor'un profesyonel takım teknik sorumluluğunu yapan teknik adam, yine aynı yıl futbol kariyerinde büyük adımlar atmasını sağlayan eski takımı Trabzonspor'un yardımcı antrenörlüğünü yaptı. Futbol hayatında uzun taç atışlarıyla ünlenen efsane, 76 defa A milli formayı, 5 defa da Ümit milli formayı gururla taşıdı.